Yes, I don't. Gelecek vuracak. Gelişinden belli. Seke seke geliyordu zaten. Tipinden belliydi vuracağı. Merhabalar. Ailecek severek izliyoruz. Yani televizyonlarda sürekli görüyoruz. Çok beğeniyoruz sizi. Ailecek severek izliyoruz. Siz bunun ikizi mi olmalısınız? Kaçmayın lütfen, ben uysal bir canlıyım. Merhaba Gri Bey. Merhaba Gri Bey. Üçünüz de ailecek severek izliyoruz.
Ah, look at the top of his head.
İki dakika boş yaptırmadınız. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün Karma Mini Games'lere kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz. Ve şimdi samanımı aldım. Ve buradan tahtamı, odunumu, kutuyu alıyorum. Kutuyu, kutuyu, kutuyu da aldım. Hemen pantolonumu ve kılıcımı yapacağım. Rakiplere doğru gideceğim. Let's go. Bu koşarken envanter düzeni yapma konusunda bir nokta on iki nokta iki işte bir nokta dokuz ve üstü sürümlerde size anlatmıştım nasıl yapılacağını. Koşa koşa durmadan envanterinizi düzenleyebilirsiniz diye. O videoda aslında çok eskiden çekmiştim o videoyu da hala kanalda var. Burada slime'lar ne işi var? Çekilin bayım slime'lar. Slime. Slime reis. Slimani. Yok iyi iyi. Tamam tamam. Abarttım ya gerçekten birazcık. Höhö şaka. Ama o öyle Ender Pearl çıkarsa şansa bizim şansımız hiç yaver gitmiyor ki. <laughs> Çok güzel oldu lan. Yey. Aa, grappling. Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Grappling. Ama grapplingimiz var da okumuz yok galiba. Anam bir dakika dur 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 dur. Okum var mı? Okum yok. Şunu bir e, biri al, şunu dördü al, şöyle yap. Bunu böyle yap, böyle yap. Yemeğini ye oğlum Erşen'cim. Tamamdır, süper. İki kilimizi aldık. Rakiplerle karşı karşıyayız. Biri ejderhaya dönüştü arkadaşlar. Diğeri de buradan ata dönüşecek. Bir dakika. Bir dakika. Oradaki okları almak istiyorum. Kaçmak için on bir tane okum var. Tamamdır. Şimdi artık her türlü kaçabilirim grappling okumla. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Sakin ol kardeş. Biz burada. Biz burada. Biz burada. Anam kedisi var. Kedi, kedisi var. Kedisi var. Brrr, sakin. İşte bu kadar. Hadi uçalım. Neredeymiş şu adam bir... Aa gördüm. Şuraya bir uçalım. Hop boom. Şimdi Reis sen aşağıda olduğunu gördük. Senin aşağıda olduğunu gördük birazcık. Şöyle bir insem. Anam full sete yakın olmuş. Shotgun, shotgun, frozen. Frozen'ı da alalım böyle kalsın frozen. Ulan envantere bak, yemin ediyorum onu bunu kese kese çöplüğe döndürdük envanteri. Ailenizin kahramanı Atman. Aa.
Aa. Oğlum kebap olduk lan. İşte bu. altı kille Karma Mini Games'in ilk oyunu Lucky Island'ı kazandık. Devam ediyoruz. Gerçekten şu grappling hook'un tadı bir başka değil mi arkadaşlar? Ne güzel bir mobility eşyası böyle. Uçabiliyorsun her yere fıstık gibi. Arkadaşlar haydi bakalım, ikinci oyunumuz Skywars ile devam ediyoruz. Lucky Island'ı ve Block Wars'ı artık çok eskiden tanıttığım için anlatarak oynamıyorum. Anlatmadan böyle tıkır tıkır otomatiğe bağladım ve oynuyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Anlatmamı isterseniz Block Wars ve Lucky Island'ı falan da tekrardan size anlatabilirim. Let's go. Let's go. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Dünden bugüne yeni kardeşlerimiz de geldi, kanala katıldı, abone oldu. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. Ayakkabım da var artık benim. Çok tatlı oldum. Artık ben çok tatlı bir atım. Ben atım. Atmen. Atım ben. At gel. Brrr. Sakin. Ya yandan ok mu sıkacaksın sen? Sen yandan ok mu çıkacaksın sen? Sen yandan ok mu çıkacaksın sen? Sen yandan ok mu çıkacaksın? Beni mi düşüreceksin sen? Bir de altın ayakkabısı da var. Şey o altın ayakkabı arkadaşlar. Patlama koruması on. Yani T N T kitini almış. Bir yerleri gümletecekti. Bu da işte engelledik. Güzel oldu. Ne yapıyorsun sen oyda? Ne yapıyorsun? Oğlum o ayakkabı ne lan? Bir dakika. Bayramda ayakkabı almıyor mu sana büyüklerin? Düşsene oğlum. Anam Iron Man. Ha. Orada bir Gleanup var. Gleanup, Gleanup. Orada bir Gleanup var. Ben sana targetlandım. Ben sana targetlanacağım. Targetlanacağım ki ben sana. Oh! İşte bu kadar be. Huhu. Güzel. Strateji, teknik, disiplin, deneyim. At. Par o değil, at değil, pardon, at değil. At yok. üç kill aldık. Çok da güzel oldu. Uh, Skywars da zorlu geçti he. O rakibim güzel oynuyordu. İyi kaçtım ben ondan. Ya sen oraya çaklandın da bize oradan şey mi yapacaksın? Yay mı atacaksın bize? Yay mı atacaksın bize sen? Ne yapıyorsun sen? İn lan aşağıya. Ne haber? İşte bu. dört kill de buradan. O zaman tam gaz ile Karma Mini Games'lere devam. Minerware ile kaldığımız yerden tam gaz ile devam kardeşim. Lucky Island'da ve Skywars'ta çok güzel iki bin aldık ve geldik. Bugün de Eşu'dayım, bir enerjik. Anam blokların altında kalacağız çünkü ok, oklar yağacak. Oklar yağacak. Oklar yağacak. Yapma onu. Onu yapma. Sen de ana oğlum o kadar ok yağdı adama değmedi lan. Şanslı. Buy fishing rod. Buradan alalım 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 alalım. Bunların hepsini topla. Acaba hangisiyle satın alıyoruz? Kağıtlarla satın alıyoruz. Gel oğlum buradan fishing rod'u ver. İşte bu. ikide bir. ikide bir tamamdır. İlk görevi yapamadık. Blokların altında kalamadık ama ikinci görevi yaptık. Çok güzel. Jump and stay on top L R. Yes, I doesn't.
Gelecek vuracak. Gelişinden belli. Seke seke geliyordu zaten. Tipinden belliydi vuracağı. Sen niye öyle şeyler yapıyorsun? Sen anne sütü almadın mı? İlk altı ay anne sütü çok önemli. Oğlum gerçekten çok önemli. Süt içmemiş, hiç süt içmemiş. Neden bana tokat atıyorsunuz? Ama at gibi vuruyorsunuz yani. Hepiniz böyle hayvan gibi. Beygir miyim lan ben, bana öyle vuruyorsunuz? Yazık oğlum bana. Win the snowball fight. Al işte win the snowball fight de. Ama bak böyle olmaz. Bozuşacağız. Bak vallahi bozuşacağız. Herkes, herkesin atı ben miyim? Niye herkes bana saldırıyor lan? Oğlum ya gene geldik Minerware'e, hadi bakalım. Mine Emerald Ore. Ee, kazacağım, Emerald'ı kazacağım. Emerald'ı kazacağım. Yok mu Emerald? Var. İşte bu, oh be, puanımı aldım, yeter ya. Yeter ya. Herkesin atı ben miyim? Güzel, hadi devam. E vallahi yeter. Adam beş olmuş be. Neymiş bu? Bu, bu değil. Bu da değil. Bu mu? O da değil. Bu mu? O da değil. Bulamıyorum. Aha buldum. Abo. <laughs> Şansa buldum. Şansa buldum çiçeği. İngilizcesini bilmiyordum. T N T'lerden kaç. Abo. Huh, bundan da yırttım. Tamamdır. dört puan oldum. İyi. Birinciye yaklaştım. Neymiş diğer görevimiz? Hadi ver. Ha, müzik durduğunda otur. Dur. Lan büyüklere yer verin. Büyüklere yer verin. Böyle olmaz. Oturamadım. Oturacaktım ne güzel ya. At gibi oturdular. sekiz tane tavuk kanadı. Ona ne sipariş gibi oldu yemin ediyorum. At gibi. Bu ne? Al işte. Vurduk mu lan? sekiz tane oldu mu? dokuz tane oldu. Yani yeter ya. Yeter ya. Yaptık değil mi lan biz o görevi? Yaptık. Anam yukarı çıkacağız. Anam yukarı çıkacağız. Kar topu atan bizden değildir. Kar topu atan bizden değildir. Yapmayın. Oh be. Çıktım lan. Pink a unique color. Pick a unique color. Şuraya geçelim. Bir siyahı seçelim. Anam o zaman kırmızıyı seçeyim. Tamamdır. Siyahı seçen varmış. O yüzden kırmızıyı seçtim. Aynı rengi seçmememiz gerekiyor arkadaşlar. İyi iyi iyi. Ben puanımı aldım. Güzel. At gibi aldım puanımı. Güzel oldu. Şimdi bir görev daha ver bize oğlum. Hadi tatlı tatlı olsun. Stand on diamond. Abi diamondlar... Bir dakika, bir, bir dakika, bir, bir dakika, bir dakika dur. Bir saniye, bir saniye. Konuşabiliriz. Konuşarak anlaşabiliriz. Bir dakika. Ama hepiniz ata benziyorsunuz. Bir tek semeriniz eksik. Neyse.
Slime'ın üzerine atlayacağız. Şu slime'ın üzerine atlayayım ben, bana ne olur vurmayın artık. Tamamdır. Baba baba baba. Havadayken birbirlerine vuruyorlar. Niye bu kadar yaramazsınız lan? Don't stop snaking. Şöyle miydi lan? Eğilerek yürüyeceğiz arkadaşlar. Bu görevler böyle. Ben ezberledim görevleri. Minerware'e gelip siz de bu şey, güzel görevleri oynayabilirsiniz. Let's go. İşte bu kadar be. dokuz puanım var. Shoot T N T and don't fall. T N T'ye sıkacağız fakat düşmeyeceğiz. Ben bu görevde nasılım? Hallice. Bundan hallice. Yapmayın. Yapmayın çocuklar. Oğlum. Sen ne yapıyorsun? Anam, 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 anam. Bir dakika, ben niye bana target, ben onu anlamadım. Ben ata mı benziyorum oradan bakınca? Sen bir aşağı doğru in. Yapma evladım, yapma yapma. Lan şş, Steve. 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 Anam, anam, anam Steve. Steve oğlum bakın. Şş, lan size sesleniyorum. Sevgili at kabilesi. Lütfen yapmayın. Abicim yapmayın bakın ayıp. Oo, oo, oo. Sakin olun. Benim T N T'ler üzerinde koşmak gibi bir yeteneğim yok. Ben beygir miyim? Yapmayın. Al. Yapma. Ay ay. Hobeley. altmış yedi saniye daha var kardeşim. İyi misiniz? İyi miyiz? Hop. Yay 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 yay. Yay yay. Koştum. Koştum koştum koştum. Sen al bakayım. Bana targetlısın sen. Target atma. Yaramaz. Yaramaz mısın? Ay, ikisi de bana vuruyor. İkisi de aa aa. Aa, teaminglermiş. Bakın. Adamlar teaming yaptı ya la. Failed diyor. Sıralamada bile yokum. İlk üçte bile yokum. Beşinciyim. Usta olduğumuz oyunda Minerware'de bizi hezimete uğrattılar. Teaming yaparak. Ama acısını burada çıkartacağız. Burası neresi? Gravity. Tutmayın oğlum beni. Tutmayın lan. Aa, orada bir bardak su koymuşsunuz. Oraya atlamamızı bekliyorsunuz. Biz oraya nasıl atlayalım? Biz beygir miyiz? Atladım lan. Güzel. İyi güzel. Sağlamdı. Tatlıydı. Şimdi bir dakikanın altında bitirme challenge adı altında yine yargı dağıtacağız. Orada bir bardak su var. Oraya da oraya atlamam lazım. Atladım sanırım. Ne oluyor ya? Portal nerede? Gördüm. Geliyorum portal reis. Sıkı tutun. Bir dakikanın altında bitirmem lazım. C P U. Lan oğlum i dokuz musun sen? O nasıl isim? Hop hop. <laughs> Haritanın adı C P U diyor. Gittim i dokuz musun sen diye direkt iğrenç bir espri yaptım. Kabul ediyorum. İ-, esprilerim iğrenç. Ama sizinki de iğrenç. <clears throat> Ne var lan? <laughs> Hop. Hop. İndim oğlum aşağıya. Çok tatlı. kırk iki saniyede mi bitirdin? Peki e, hayat normal hayatınızda, sosyal hayatınızda at olduğunuzu anam.
Oraya nasıl? Yay. Oh, atladım. kırk iki saniye. on saniye önce bitirdiğini varsay. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. bir dakika on bir saniye. Ben nasıl saniye sayıyormuşum lan? İkinci oldum ama böyle bir saniye sayma yok. Aha. Aha. Diririt dirit. Güzel çıktım ha. Kaldığımız yerden Blok Parti ile devam ve hemen geliyorum düzgün bir renk seçmeye. Ver oğlum bize düzgün sarı, mavi. Bu değil, şu. Tamam dur bu. İlk rengimiz doğru. Yok, o da yanlış olsaydı. Oğlum şurada renk vardı. Niye oraya doğru koştun? Run to dead. Anam üzgün kurbağa. Arkadaşlar üzmeyin lan bunu. Çok üzgün bir kurbağaya benziyor. Gözlerinden yaşlar damlamış. Gö at. Ne bu değil. Bir dünya insan elendi. Nasıl oldu o? Dört kişi kaldılar. Gerçekten bugün tam gülme krizlik bir noobluk sergiliyorum yani. Neymiş bu? Tahta var, kitaplık var, andezitler falan var. Tahta oldum lan hadi, tahta oldum, tahta. Tahtanın olduğu bir yere geçmem lazım da. Pencere kenarlarına falan geçeyim ben en iyisi arkadaşlar. Ben bir tahta olaraktan gutük. Ben bir gutük, gutüyüm ben gutük. Kandırdım. Ha ha.
Look at the top of his head.
Oo. Kandırdım. Vallahi kandırdım. Bir daha kandırdım. Bir daha kandırdım. Vallahi dört defa kandırdım. Ama yeter. Yeter gerçekten yeter ama. Abi nerede adamlar? Bir tane kaldı. O da odun. Bir tane kaldı. Odun kaldı. Ve kazandık. İşte bu be. Doktor Zukumuz. Canımız bizimiz, canımız her şeyimiz geliyor ve görevlerimizi veriyor. Kardeşim ben bugün bir noob'um. Lütfen bize kolay görevler ver. Rica ediyorum senden. Öyle değil mi arkadaşlar ya? Gerçekten bunlar nasıl şeyler, oyun performansları. Dodgeball. Ben bunda kesin yenildim. Gold Rush. Bir ihtimal kazandım. Diğer görev Crazy Paint. Tamamdır. Biliyorsunuz ki boya badana işleri bizden sorulur. Gönder bizi oğlum içeriye doğru. Dodgeball'da birazcık ben şeyimdir yani böyle pro seviyesinde. Herobrine. Herobrine. Hero. Hero emmi. Ben kaçarım ki. Sen bana targetlanıyorsun ki. Yapma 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 yapma. Yapma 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 yapma. <laughs> Yapma yapma. Anam saldı. Ama sen olmaz öyle, olmaz olmaz. Haksızlık. Hak cici hak. <laughs> Hak cici. Hak. Hak cici. Abi foto mu? Canı yerim lan.
Gel buraya gel. Benim izleyicime mi vuracaksın sen? Sen benim izleyici... Aa tavuk. İzleyicilerime vurma oğlum. İzleyicilerime lütfen vurmayı keser misin? Oğlum. İzleyicime sadece ben vururum. Hmm. Niye herkes bana atıyor? Ben atmayayım. Ben atmayayım. Atmayayım ben. Atmayın. Atın ben. Kaç saniye kaldı? on dokuz saniye kaldı. Şunu şöyle yapalım. Hu hu. Hu hu. Ye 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 ye. Anam üç puan aldım. Vallahi çok mutluyum. üç puan aldım. Ne kadar güzel oldu. Gold Rush gel bakayım Reis. Reis Reis. Aa benim izleyicim de burada. Canı yediğim. Ay kostümdeki kapşon yüzünü kapatmış. Yüzünü kapatmış. Hava alabiliyor mu? Hava alabiliyor mu? Hava. Hava alabiliyor mu? Hemen buradan geçeyim. Bunları bir alayım. Seni, seni, seni arkadaşlar U H C style'a goldları, diamondları gördüm mü dayanamam. Beni bilen bilir. Ben kendim bir at insan olaraktan. Uh, Gold Rush çok iyi. Çok iyi. O benim. Bu da benim. Bu da benim. Bu da benim. Hepsi benim. Bu da benim. Bu da benim. Bu da benim. Herkes The Lab'de bu Gold Rush oyununu için bekliyormuş. Mübarek. Bu neymiş ya böyle? Herkes bunun için bekliyormuş. Ben neredeyim? Sıralamada yok muyum ben? En çok bana soracaksınız. Saksı değilim ben. Oğlum niye böyle oldu? Anam. Anam yürü oğlum yukarıya doğru. Gerçekten birazcık sıkıntı durumlar söz konusu arkadaşlar. Bizim izleyici birinci. İzleyici birinci. Ona kazanmıyorum. Hocam takla atamıyorum. Koş oğlum, şurada ilerlerde bir sürü gold var. Bunlar alayım. on yedi saniye var. İyi bunlar iyi, bunlar güzel. Bunlar güzel. Abicim ben bu goldları almak istiyorum ama yani kimse bana gold vermiyor. Ben niye ikinci sırada değilim ya? Ben niye üçüncü sıradayım ya? Üçüncü sırada olmayı hak etmiyorum ben. Birinci sırada, en birinci. At birincisi. Anam. Ne oldu? Oo birinci oldum. Son anda birinci oldum ve altı puandayım. Bizim izleyicinin boyadığı yerleri boyamayayım. Adam boyasın. Sonuçta biz bu boya badana işlerini iyi biliyoruz. Böyle bir her tarafı boyayalım. Oo misler gibi. O bizim açık mavi bizim izleyicinin boyadığı yerlermiş. Açık mavi değil. Ah, siyanla açık mavi farklı renklerdir arkadaşlar. Onları boyayarım. Siyanın olduğu yeri boyarım. Oo mükemmel mükemmel. Açık maviyi blurlamayalım da bizim izleyicimiz de puan alsın. Böyle at gibi ne o öyle? Kaç saniye kaldı? on altı saniye kaldı. Ben bunda da iyi puan alacağım gibi gözüküyor inşallah, umarım sanırsam. Şöyle buraları da bir boyayalım. Yukarıları da bir alalım. Oo, rakiplerin boyadığı yerleri boyadığımız vakit güzel oluyor. Lan izleyicimizin boyadığı yerleri atmaya başladık ama olsun, son saniyeler nasıl olsa. Anında burada da üç puan. dokuz puan. You are the winner. T N T Run ile devam. Ve şimdi bugünkü performansımı hiç beğenmedim. Bu video özelinde söylüyorum. Karma Mini Games özelinde. Ulan Lucky'de, Maki'de, Sky'da iyiydik de her şey Minerware'den sonra başladı. Ben Minerware'e geçtim. Sonra odayı atlar bastı. İnanmıyor musunuz? <laughs> <laughs> Bu at muhabbetini gerçekten e, Discord'da geçen gün şey attım. Bu at muhabbetlerinin olduğu Leyla ile Mecnun bölümünü attım. Gecenin bilmem kaç saatinde böyle. Kim geliyor? Bir dakika. Hop bir dakika, gelmeyin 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 gelmeyin. Yay! Kaç oğlum! Yay yay yay, gözlerimin önünde T N T'ler birbirlerine vuruyorlar. T N T'ler birbirlerine vuruyorlar. Çok fenaydı gerçekten. Arkadaşlar ben bir tane kahveci açmaya karar verdim. Buraya bir çay kahve alacağım dedim ya. Atbox diye bir tane kahveci açacağım. Hepinizi bekliyorum. Atbox. İsim çalıntı değil. Ne var lan? Şimdi. <laughs> Çok güzel boş yapıyorum. Şimdi bu kanala ilk defa gelenler. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Baba baba. Baba baba. Beni gördün mü lan? Ne yaptın oğlum? Bir araya toplayacak bizi. Bir araya, bir araya. Beni görsene lan, buradayım oğlum bak. Buradayım bak. Buradayım lan. Buradayım oğlum, görsene beni. Bir araya toplayacak bizi şimdi. Ben ufaktan kaçıyorum. Hop. Yay. Gayet iyi bir yer burası. Let's go. Tamamdır. Bunu da yırttım abi. Hadi vurmaya devam. Vurmaya devam. Vur vur, geri geri vur. Geri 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 geri. Geri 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 geri. Geri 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 geri. Geri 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 geri. Atla kaç. Atla kaç bak. Atla. Yani aşağı atla kaç. Bir o var. Bir de atla kaç. Dört nala. Dıgıdık dıgıdık. Arkamdan gelen var mı? Yok. Güzel. Ulan ben bu oyunu güzel oynamaya başladım ha. Hemen böyle geri geri bas. Geri geri bas. Geri geri bas. Geri geri. Aa, aa, koş. Eşo. Gelmesin dur. Şuradan yukarı çıkalım. Çıktık. Mükemmel. Buradan devam. Tamamdır. Çok iyi. Geri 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 geri. Ben vurduydum ona. Ben ona vurduydum. Vurduydum ya. Çıt çut ses geldi. Bir şeyler olduydu ama. Nerede ya? Of, gittik, elendik lan finalde. Böyle olmamalıydı. Gerçekten ondan geriye doğru sayıyoruz arkadaşlar şu anda. Bittik lan. beş, dört, üç, iki, bir, at. Gerçekten böyle olmamalıydı. Murder olmak istiyorum ben, murder, murder. Şimdi yüzde bir şansla innocent çıktım. Tamam, yüzde bir şansla zaten murder çıksam. Merhabalar. Ailecek severek izliyoruz. Yani televizyonlarda sürekli görüyoruz. Çok beğeniyoruz sizi. Ailecek severek izliyoruz. Siz bunun ikizi mi olmalısınız? Kaçmayın lütfen, ben uysal bir canlıyım. Merhaba Gri Bey. Merhaba Gri Bey. Üçünüz de ailecek severek izliyoruz.
İki dakika boş yaptırmadınız. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, yine geldim. Innocent'im. Altınları topluyorum ve yardırıyorum. Şimdi kardeşim süper bir şekilde hemen altınları almalıyım ve yayımı alıp I am murderer diyor. Sen kimsin lan? Sonic. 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 Sen murder değilsin. Seni gördüm, değilsin sen. Oğlum murder birilerini indiriyor, yatırıyor. Sen de değilsin. Tamam, onu da gördük. Hafızamıza kazıyalım abi isimleri. Yobo diyor. Yobo. Yabo. Ha, Technoblade'in kostümü. Technoblade'in kostümü murder. Tamam. Okey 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 okey. Tamamdır. İki tane daha altını toplayalım. Ve ondan sonra yayımızla beraber. Aha, Technoblade orada. Gördüm. Kaç oğlum, kaç kaç. Ne gidiyorsun oraya, gitme lan. Don't go oğlum, don't go. Yay yay kazandık. İndirdiler. Güzeldi. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.